Nazlı bir misafir olan Ramazan ayı tüm dünyayı huzurun gerçek rengine, Ramazan'ın rengine boyamaya geliyor. Ramazan ekranında ne görmek istiyorsanız Samanyolu Televizyonu'nda onu seyredeceksiniz. Davet ettik, icabet ettiler, geldiler. Nasıl yaşadığımızı, nasıl ibadet ettiğimizi merak ettiler. İslam'ı tanımak istediler. Barış köprüleri. Murat Yeni sizler için mukaddes topraklara gitti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinden mukaddes yolculuk. Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Sayın Profesör Doktor Hamza Aktan her iftarda merak ettiğimiz bütün soruları cevaplandıracak. İftar zamanında. Efendim her sahurda kıymetli hocamız İbrahim Kocabıyık sahabe efendilerimizin örnek hayatlarını bize anlatacak. Gecenin bereketinde. İşte sizler için televizyonlarda ilk kez yayınlanacak olan yepyeni bir dizi. İslam'ın şanlı suvarilerini sakın kaçırmayın. Efendim bu Ramazan'da sizleri yine ekran başına bekliyoruz.